Filozofların bilgeliğinin mermer salonlarda yankılandığı Antik Atina kentinde Kalias adında bir stoacı yaşardı. Erdemlere olan sarsılmaz bağlılığı ve hayatın zorluklarını sükunetle aşma becerisiyle tanınan Kalias, bir gün zehirli bir bireyle karşılaştığında sancılı bir sınav verdi. Bir filozof olan Dionysius, nifak tohumları ekmek ve etrafındakileri manipüle etmekle ünlüydü. Sözleri zehir gibiydi ve gittiği her yerde çekişme ve kargaşaya neden olurdu. Bir gün Dionysius gözünü Kalias'a dikti, onun öğretilerini baltalamaya ve felsefe camiasındaki itibarını zedelemeye çalıştı. Kalias öfke ya da kızgınlığa yenik düşmek yerine Stoacılığın öğretilerine başvurdu. Dionysius'un zehirliliğinin kendi iç mücadelelerinden ve güvensizliklerinden kaynaklandığını fark etti. Sözlü bir savaşa girmek yerine empati ve anlayışa giden yolu seçerek herkesi şaşırttı. Halka açık bir forumda Dionysius, Kalias'ın felsefesini eleştirerek ve karakterini sorgulayarak sözlü bir saldırı başlattı. Ancak Kalias soğukkanlılığını korudu. Sakin bir tavırla, misilleme yapmadan suçlamalara cevap verdi. Dionysius'un yaşıyor olabileceği acıyı kabul ederek tartışmayı Stoacılığın daha geniş ilkeleri etrafında yeniden çerçevelendirdi. Kalias, sözcüklerin yaralama gücü vardır ama aynı zamanda iyileştirme gücü de vardır diyerek konuşmayı erdem ve nezaket geliştirmenin önemine yönlendirdi. Hararetli bir tartışma bekleyen izleyiciler, Kalias'ın zehir saçan bir dilin karşısında bile ilkelerine sadık kalma becerisine hayranlık beslediler. Günler haftalara dönüşürken, Kalias Dionysius'un kışkırtmalarına nezaket ve bilgelikle karşılık vermeye devam etti. Kötülüğün kendi ruhunu zehirlemesine izin vermek yerine Kalias bir erdem timsali olmayı seçti. Eylemleri sözlerden daha yüksek sesle konuşuyordu ve yavaş yavaş Dionysius bile kendi olumsuzluğunun ardındaki nedenleri sorgulamaya başladı. Sonunda Kalias'ın zaferi sadece kişisel bir zafer değildi. Eylemde felsefi bir ders haline geldi. Gerçek gücün başkalarına hükmetmekte değil, kendine hükmetmekte yattığını göstermişti. Stoacının toksisiteye verdiği yanıt, erdemin dönüştürücü gücünü sergilemiş ve onun direncine tanık olanların kalplerinde ve zihinlerinde silinmez bir iz bırakmıştır. Ve böylece Kalias'ın hikayesi, Stoacı felsefenin zamansız bir kanıtı haline geldi. Zehir karşısında bile kişinin erdem, bilgelik ve iç huzur yolunu seçebileceğini hatırlattı. Bu hikayedeki gibi hepimizin enerjisini tüketen ve sabrını sınayan kişilerle mutlaka karşılaşmışızdır.
Bu videoda zehirli insanlarla nasıl başa çıkabileceğinizi öğreneceksiniz. Ama mesele şu ki, bu video olumsuzlukların üzerinde durmakla ilgili değil. Kendimizi Seneca, Marcus Aurelius ve Epictetus gibi filozofların bilgeliğinden ilham alan güçlü stratejilerle donatmakla ilgili. Onların zamansız öğretilerinin kendi refahımızdan ödün vermeden zehirli insanlarla başa çıkmamızda bize nasıl rehberlik edebileceğini keşfedeceğiz. Kendinizi soğukkanlılığınızı korumakta zorlanırken bulduysanız, soğukkanlılığınızı kaybetmeden sınırları nasıl belirleyeceğinizi merak ediyorsanız veya zehirli ilişkilerden uzaklaşmanın doğru olup olmadığını sorguladıysanız doğru yerdesiniz. Bu video çok bilgilendirici ve faydalı olacak. Bu yüzden sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Bana güvenin, bu stoacı tekniklerin hiçbirini kaçırmak istemezsiniz. Hadi başlayalım. Toksik insanlar genellikle gerçeği çarpıtır, gerçekleri manipüle eder ve yalan uydururlar. Kendimizden şüphe etmemizi sağlamaya çalışabilir, sorunları için bizi suçlayabilir veya kendi gerçeklik versiyonlarına inanmamız için bize baskı yapabilirler. Buna karşı koymak için bildiklerimize, kanıtlayabildiklerimize ve kontrol edebildiklerimize bağlı kalmamız gerekir. Kendimize ya da duruma ilişkin algımızı etkilemelerine izin vermemeliyiz. Sezgilerimize, kanıtlarımıza ve değerlerimize güvenmeliyiz. Güçlü yönlerimizi, başarılarımızı ve hedeflerimizi hatırlamalıyız. Epiktetus'un dediği gibi, bir izlenim size ilk çarptığında gücünün ayaklarınızı yerden kesmesine izin vermeyin. Sadece ona şöyle deyin, bir dakika bekle, kim olduğunu ve neyi temsil ettiğini görmeme izin ver, seni sınamama izin ver. Ve sonra bırakın gitsinler. Bırakın yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşsinler. Bırakın kendi sorunlarıyla uğraşsınlar. Kendinizi özgür bırakın. Çarpıtmalar ve yalanlarla karşılaşıldığında ayırt edici bir zihin geliştirmek çok önemlidir. Kanıtları araştırın, içgüdülerinize güvenin ve gerçeği ararken gayretli olun. Olayları belgelemek ve gerçeklerin kaydını tutmak, değerli bir referans noktası olarak hizmet edebilir ve aldatma hikayesine karşı koymanız için sizi güçlendirebilir. Somut kanıtlara odaklanarak yalanların yıpratıcı etkisine karşı bir kalkan oluşturabilirsiniz. Zehirli bireylerin genellikle şüphe ve kafa karışıklığı yaratarak geliştiklerini kabul etmek çok önemlidir. Gerçeklere bağlı kalarak ve gerçekliği net bir şekilde anlamayı sürdürerek anlatınız üzerindeki kontrolü geri alırsınız. Onların manipülasyonlarının benlik algınıza nüfuz etmesine izin vermeyin. Unutmayın, onların çarpıtılmış gerçeklik versiyonu sizin değerinizin veya yeteneklerinizin bir yansıması değil, kendi sorunlarının bir yansımasıdır. Manipülatif bireylerin yarattığı zorluklarla yüzleşirken, gerçeğe olan sarsılmaz bağlılığınız, yol gösterici ışığınız olsun ve ilişkilerin karmaşıklığında netlik ve güçle yol almanızı sağlasın.
Toksik insanlar genellikle dedikodu yapmak, şikayet etmek, eleştirmek veya başkalarını aşağılamak gibi olumsuz davranışlarda bulunurlar. Bizi de kendi dramalarının içine çekmeye çalışabilir, tartışmaya kışkırtabilir ya da pişman olacağımız şeyler yapmaya teşvik edebilirler. Bundan kaçınmak için onların kötülüklerine katılmaktan kaçınmamız gerekir. Onların seviyesine inmemeli, onları değiştirmeye ya da ikna etmeye çalışmamalıyız. Sadece onları görmezden gelmeli, uzaklaşmalı veya sınırlar koymalıyız. Marcus Aurelius'un dediği gibi, en iyi intikam böyle olmamaktır. Zehirli bireylerle onların kendi koşullarına göre iletişim kurmanın yalnızca olumsuzluk döngüsünü sürdürdüğünün farkında olun. Uyumsuzluktan beslenen kişileri ikna etmek ya da onların kökleşmiş davranış kalıplarını değiştirmeye çalışmak cazip ve asilce gelebilir ama sonuçta nafile bir çabadır. Bunun yerine odak noktamız kendi bütünlüğümüzü korumak ve onların zehirli yörüngesine girmeyi reddetmek olmalıdır. Katılma dürtüsüne direnmek, kavganın üstüne çıkmak için bilinçli bir irade gerektirir. Refahımızın onların onayına ya da işbirliğine bağlı olmadığına dair derin bir anlayış gerektirir. Dedikodulara, şikayetlere veya tartışmalara katılmaktan kaçınarak huzurumuzu muhafaza eder ve duygusal enerjimizi onların olumsuzlukları tarafından tüketilmekten koruruz. Sınırlar koymak, kendimizi korumanın temel bir eylemi haline gelir. Neyin kabul edilebilir, neyin kabul edilemez olduğunu açıkça tanımlamak, kendimizi toksik davranışların zararlı etkilerinden korumamızı sağlar. Bu, suçluluk duymadan ve kararlı bir şekilde hayır demeyi, tavrınızın bencilce bir eylem değil, gerekli bir eylem olduğunu kabul etmeyi içerir. Sınırlar bir kalkan görevi görerek, toksisitenin varlığında bile zihinsel ve duygusal esenliğimizin bozulmadan kalmasını sağlar. Uzaklaşmak güçlü bir seçimdir, zayıflık yerine güç gösterir. Yenilgi anlamına gelmez, aksine yıkıcı dinamiklerin içine girmeyi reddetmek anlamına gelir. İster fiziksel olarak kendimizi uzaklaştırmak, ister duygusal olarak kışkırtmalarından kopmak olsun, uzaklaşmak eylemi özerkliğimizi ortaya koyar ve daha sağlıklı, daha olumlu bir varoluşa olan bağlılığımızın altını çizer. Toksik insanlar genellikle bizde öfke, hayal kırıklığı, üzüntü veya korku gibi güçlü duyguları tetikler. Damarımıza basabilir, duygularımızı incitebilir veya değerlerimizi tehdit edebilirler. Bununla başa çıkabilmek için ne hissettiğimizi ve neden hissettiğimizi anlamamız gerekir. Duygularımızı bastırmamalı veya inkar etmemeli ya da düşüncesizce hareket etmemeliyiz. Onları kabul etmeli, incelemeli ve onlardan bir şeyler öğrenmeliyiz. Seneca'nın dediği gibi, öfkenin en büyük ilacı ertelemektir. Duygularımızı kabul etmek bir zayıflık işareti değil, duygusal zekamızın bir kanıtıdır. Zehirli insanlar genellikle tepkileri kışkırtmak için kasıtlı ya da kasıtsız olarak zayıflıklardan yararlanırlar.
Ne hissettiğimizi ve neden hissettiğimizi anlayarak duygusal manzaramızın iç işleyişine dair içgörü kazanırız. Duygularınızın temel nedenlerini incelemek için zaman ayırın. Toksik bireyin belirli bir eylemi veya sözleri mi, yoksa kendi içinizdeki daha derin sorunlara mı dokunuyor? Bu iç gözlem, duygusal tepkinizin yoğunluğuna katkıda bulunabilecek dış tetikleyiciler ile iç anlatılar arasında ayrım yapmanıza yardımcı olur. Duyguları anlamak çok önemli olsa da dürtüsel davranmamak da aynı derecede önemlidir. O anın sıcaklığı bizi saldırmaya veya misilleme yapmaya teşvik edebilir, ancak bu tür tepkiler genellikle toksisiteyi çözmek yerine körükler. Seneca'nın geciktirme tavsiyesi, daha ölçülü ve düşünceli bir tepkiye olanak tanıyan değerli bir tampon sağlar. Bazen toksik kişiler davranışlarının bizi nasıl etkilediğinin farkında olmayabilir veya davranışları için geçerli bir nedenleri olabilir. Bu gibi durumlarda onlarla sakin ve saygılı bir şekilde konuşmak, endişelerimizi ve beklentilerimizi ifade etmek faydalı olabilir. Onları suçlamamalı, yargılamamalı veya onlara saldırmamalıyız. Ben hissediyorum, benim ihtiyacım var veya ben takdir ediyorum gibi ben ifadelerini kullanmalıyız. Ayrıca hikayeyi bir de onların tarafından dinlemeli ve bakış açılarını anlamaya çalışmalıyız. Epiktetus'un dediği gibi, iki kulağımız ve bir ağzımız vardır. Böylece konuştuğumuzdan iki kat daha fazla dinleyebiliriz. Açık ve dürüst bir iletişim kurmak, zehirli bireylerle başa çıkarken güçlü bir araç olabilir. Epiktetos'un bilgece belirttiği gibi, dinleme ve konuşma arasındaki denge çok önemlidir ve diğer kişinin bakış açısını anlamanın önemini vurgular. Bu tür konuşmalara yaklaşırken, bunu sakin bir tavırla ve anlayışı teşvik etmek için samimi bir niyetle yapmak çok önemlidir. Ben ifadelerini kullanmak, suçlayıcı görünmeden duygularınızı ve ihtiyaçlarınızı aktarmanıza yardımcı olur. Kendinizi kendi deneyimleriniz açısından ifade ederek suçlamaktan kaçınır ve diyalog için bir alan yaratırsınız. Örneğin, şöyle şöyle olduğunda incindiğimi hissediyorum veya şunlar şunlar konusunda açıklığa ihtiyacım var demek, savunmacılığı tetiklemek yerine yapıcı bir sohbete davet eder. Ancak tüm zehirli bireylerin bu tür konuşmalara olumlu yanıt vermeyeceğini kabul etmek önemlidir. Bazıları değişime direnç gösterebilir veya eylemlerinin etkisini inkar edebilir. Bu gibi durumlarda iletişim kurma ve anlayış arama çabalarınız, sağlıklı ilişkilere olan bağlılığınızın bir kanıtı olarak hizmet eder. Bu durumda bu kişilerle olan ilişkinizin düzeyini yeniden değerlendirmeniz ve kendi iyiliğiniz için daha güçlü sınırlar koymayı düşünmeniz gerekebilir.
Zehirli insanlar genellikle dikkatimizi, zamanımızı ve enerjimizi talep ederler. Bizden faydalanmaya, bizi sömürmeye veya bizi manipüle etmeye çalışabilirler. Bunu önlemek için kendi ihtiyaçlarımıza ve refahımıza öncelik vermemiz gerekir. Onların iyiliği için mutluluğumuzu, sağlığımızı veya değerlerimizi feda etmemeliyiz. Bizi suçluluk duygusuna sürüklemelerine, baskı yapmalarına veya zorlamalarına izin vermemeliyiz. Gerektiğinde hayır demeli ve kendimiz için en iyi olanı yapmalıyız. Seneca'nın dediği gibi, yalnızca kendini düşünen ve her şeyi kendi faydası meselesine dönüştüren hiç kimse mutlu yaşayamaz. Toksik bireylerle başa çıkmanın karmaşık dansında kendi ihtiyaçlarımıza öncelik verme ilkesi, kendini korumanın temel taşı olarak ortaya çıkar. Seneca'nın yerinde gözlemlediği gibi mutluluk ve tatmin arayışımız yalnızca başkalarının kaprislerine bağlı olamaz. Zamanımızı, dikkatimizi ve enerjimizi korumak en önemli öz bakım eylemi haline gelir. Yararlanılmayı veya manipüle edilmeyi önlemek için net sınırlar belirlemek çok önemlidir. Zehirli bireyler kişisel alanımıza tecavüz etmeye çalışabilir ve vermek istediğimizden fazlasını talep edebilirler. Sınırlarımızı tanımak ve onaylamak bencillik değildir. Aksine dengeli ve tatmin edici bir yaşam sürme hakkımızın bir iddiasıdır. Hayır demenin gücü hafife alınmamalıdır. Özerkliğimizi korumak ve zihinsel ve duygusal sağlığımızı korumak için güçlü bir araçtır. Refahımızı tehlikeye atan talepleri reddetme becerisini benimsemek, öz değerimizin onaylanması ve ihtiyaçlarımızın geçerli olduğunun kabul edilmesidir. Zehirli kişilerle ilişkilerde değerlerimizi korumak çok önemlidir. Bir bağlantıyı sürdürmek uğruna ilkelerinizden ödün verme veya dürüstlüğünüzü feda etme eğilimine karşı direnin. Değerlerinizi korumak sadece ahlaki pusulanızı korumakla kalmaz, aynı zamanda dış baskılar karşısında kimliğinizi de güçlendirir. Toksik kişilerin genellikle güvensizlik, travma veya akıl hastalığı gibi köklü sorunları vardır. Acı, korku ya da cehaletle hareket edebilirler. Bununla başa çıkmak için onları oldukları gibi kabul etmeli ve düzeltmeye ya da değiştirmeye çalışmamalıyız. Ne onların sorunlarının sorumluluğunu üstlenmeli, ne de bizim için değişmelerini beklemeliyiz. Kendilerine yardım edebilecek tek kişinin onlar olduğunu ve değişmeyi istemeleri gerektiğini fark etmeliyiz. Epiktetus'un dediği gibi bazı şeyler bize bağlıdır ve bazı şeyler bize bağlı değildir. Toksik bireyleri düzeltmeye veya değiştirmeye çalışmak genellikle boşuna bir çabadır. Davranışları profesyonel müdahale veya kişisel gelişim için kişisel bağlılık gerektiren derin sorunlardan kaynaklanıyor olabilir. Empati çok önemli olmakla birlikte bu kişilerin sorunlarının sorumluluğunu üstlenmek, zararlı bir hayal kırıklığı ve hüsran döngüsüne yol açabilir. Değişime doğru yolculuğun kendi inisiyatifimizle olması gerektiğini kabul etmek önemlidir.
Zehirli bireylere baskı yapmak veya onlardan bizim iyiliğimiz için değişmelerini beklemek gerçekçi olmadığı gibi ilişkideki olumsuzluğu daha da kötüleştirebilir. Epiktetos'un felsefesi bize etkimizin yalnızca kendi kontrolümüzde olan şeylere, yani kendi düşüncelerimize, eylemlerimize ve tepkilerimize kadar uzandığını hatırlatır. Toksik bireyleri oldukları gibi kabul ederek kendimizi gerçekçi olmayan beklentilerin yükünden kurtarırız. Bu, onların zararlı davranışlarına katlanmaktan vazgeçmek anlamına gelmez. Daha ziyade, odak noktamızın öncelikle kendi tepkilerimiz ve seçimlerimiz olması gerektiğini kabul etmektir. Sağlıklı sınırlar oluşturmak ve özerklik duygusunu korumak bu durumlarda öz bakımın hayati yönleri haline gelir. Bu tür olumsuz bireylerin karşılaşabilecekleri zorluklara karşı şefkatimizi korurken, refahımıza öncelik vermek de aynı derecede önemlidir. Bu, onlarla geçirilen zamanı sınırlamayı, başkalarından destek aramayı veya duygusal olarak yeniden şarj olmamıza yardımcı olacak öz bakım uygulamalarına katılmayı içerebilir. Tepkilerimizi akıllıca seçerek bu ilişkilerde daha fazla esneklik ve zarafetle yol alabiliriz. Bazen zehirli insanlar ulaşamayacağımız kadar uzaktadır ya da güvenliğimiz veya akıl sağlığımız için ciddi bir tehdit oluştururlar. Bu gibi durumlarda onlardan uzaklaşmak ve hayatımızdan çıkarmak gerekebilir. Bunu yaptığımız için kendimizi suçlu, utanmış ya da zayıf hissetmemeliyiz. Bizi manipüle etmelerine, taciz etmelerine veya takip etmelerine izin vermemeliyiz. Kendimizi korumalı ve başkalarından destek istemeliyiz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihniniz üzerinde gücünüz var, dışarıdaki olaylar üzerinde değil. Bunun farkına varırsanız güç bulursunuz. Bir ilişkinin onarılamayacak kadar zehirli hale geldiğini kabul etmek, kendini korumaya yönelik bir eylemdir. Bu bir yenilgi itirafı değil, kendi anlatımız üzerindeki kontrolü yeniden kazanmaya yönelik cesur bir adımdır. Uzaklaşmak, olumsuzluğun yıpratıcı etkisinden arınmış bir hayat yaşama hakkımızın bir beyanı haline gelir. Bu süreçte suçluluk, utanç veya kendinden şüphe duyma duygularına kapılmamak çok önemlidir. Marcus Aurelius'un öğretileri iç kontrol odağını vurgular, dış olaylar bizim etkimiz dışında olsa bile tepkilerimizi ve eylemlerimizi seçme gücüne sahibiz. Uzaklaşmak, öz saygıya ve zihinsel ve duygusal esenliğe bağlılığa dayanan bir seçimdir. Kendimizi manipülasyon, taciz veya takipten korumak için kesin sınırlar belirlememiz gerekir. Bu zorlu dönemde rehberlik ve anlayış sunabilecek güvenilir arkadaşlarınızdan, ailenizden veya profesyonellerden destek alın. Uzaklaşma gücü sadece içimizden değil, aynı zamanda etrafımızda geliştirdiğimiz destek ağından da gelir. Unutmayın ki uzaklaşmak bir cesaret eylemidir ve bir zamanlar egemen olan zehirli etkilerden arınmış bir geleceğin kapısını açar.
Bu, yeniden inşa etmek, iyileşmek ve enerjimizi büyümemizi ve mutluluğumuzu besleyen ilişkilere ve ortamlara yönlendirmek için bir fırsattır. Zehirli insanlar genellikle ruh halimiz, tutumumuz ve bakış açımız üzerinde olumsuz bir etkiye sahiptir. Kendimizi mutsuz, stresli veya karamsar hissetmemize neden olabilirler. Buna karşı koymak için tarafsız kalmalı ve iç huzurumuzu etkilemelerine izin vermemeliyiz. Düşüncelerimizi, duygularımızı veya eylemlerimizi etkilemelerine izin vermemeliyiz. Günümüzü, ruh halimizi veya hayatımızı mahvetmelerine izin vermemeliyiz. Kendimizi onların olumsuzluklarından soyutlamalı ve yaşamımızın olumlu yönlerine odaklanmalıyız. Epiktetus'un dediği gibi, önemli olan başınıza ne geldiği değil, ona nasıl tepki verdiğinizdir. Kendinizi zehirli insanların olumsuzluklarından arındırmak, farkındalık ve öz farkındalık geliştirmeyi içerir. Sizi karamsar bir zihniyete sürükleme girişimleriyle karşılaştığınızda, odağınızı bilinçli olarak hayatınızın olumlu yönlerine yönlendirin. Dikkatinizi değiştirerek, zihinsel ve duygusal durumunuz üzerindeki kontrolünüzü yeniden kazanır. Onların toksisitesinin içsel manzaranızı tanımlamasına izin vermeyi reddedersiniz. Güçlü stratejilerden biri şükran duymaktır. İster ilişkileriniz, ister başarılarınız ya da sevinç anlarınız olsun, hayatınızdaki olumlu unsurları kabul edin ve takdir edin. Minnettarlık tutumunu teşvik ederek, olumsuzluğun yıpratıcı etkilerine karşı kendinizi güçlendirir ve dayanıklılığı ve esenliği destekleyen bir kalkan yaratırsınız. Toksik kişilerle etkileşim anlarında sakin ve soğukkanlı bir tavır sergileyin. Sizi kışkırtma veya manipüle etme girişimlerine boyun eğmek yerine duygusal tarafsızlıkla karşılık vermek, onların sizi sıkıntılı görme tatminini reddeder. Ayrıca tepkileriniz üzerindeki kontrol hissinizi de güçlendirir. Başkaları tarafından yansıtılan zehirliliğin genellikle kendi çözülmemiş sorunlarından kaynaklandığını kabul edin. Tarafsız kalarak yalnızca kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda olumsuz davranışlarını besleyen mücadelelere ilişkin şefkatli bir anlayış geliştirirsiniz. Bu bakış açısı onların eylemlerini mazur göstermez, ancak durumu empati ve esneklikle ele almanızı sağlar. Zehirli insanlar genellikle mutsuz, sefil veya acı çeken kişilerdir. Acı çektikleri, yalnız oldukları ya da korktukları için böyle davranıyor olabilirler. Bununla başa çıkmak için şefkatli olmalı, onları yargılamamalı, onlardan nefret etmemeli veya onlara kızmamalıyız. Onları kendi mücadeleleri, kusurları ve erdemleri olan insanlar olarak görmeye çalışmalıyız. Onları anlamaya çalışmalı, affetmeli ve iyi olmalarını dilemeliyiz.
Marcus Aurelius'un dediği gibi, ne zaman birinin kusurunu bulacak olsanız, kendinize şu soruyu sorun. Benim hangi kusurum eleştirmek üzere olduğum kişiye en çok benziyor? Kızgınlık yerine şefkati seçerek, toksik davranışın sürdürebileceği olumsuzluk döngüsünden kurtuluruz. Toksik bireylerin içsel savaşlarla boğuşuyor olabileceğini kabul etmek, kınamak yerine anlayış elimizi uzatmamızı sağlar. Bu onların zararlı eylemlerini mazur göstermez, ancak insan deneyiminin karmaşıklığını kabul eder. Davranışlarının kendi acılarından veya çözülmemiş sorunlarından kaynaklanabileceğini anlamak, düşmanlıktan empatiye geçişi teşvik eder. Bu, herkes gibi onların da kendi mücadeleleri, kusurları ve erdemleri olduğunu kabul ederek ortak insanlıklarıyla bağlantı kurmaya yönelik bir davet haline gelir. Bunu yaparken ortak insani deneyimimizde bir birlik duygusunu teşvik ederiz. Affetmek, her ne kadar zor olsa da şefkati geliştirmede güçlü bir araçtır. Onların eylemlerine göz yummaz ama bizi kızgınlık taşıma yükünden kurtarır. Bu bir kendini güçlendirme eylemidir. Toksik bireylerin duygusal refahımız üzerinde sahip olabileceği kontrolü serbest bırakmamıza ve kişisel iyileşmenin kapısını açmamıza izin verir. Sebep oldukları zorluklara rağmen onlara iyi dileklerde bulunmak, iç huzura olan bağlılığımızın bir yansımasıdır. Bu, onlarla yakın bağları sürdürmek anlamına gelmez, aksine olumsuz duygusal bağları serbest bırakmak anlamına gelir. Bu şefkatli yaklaşım sadece kendi zihinsel ve duygusal sağlığımıza fayda sağlamakla kalmaz, aynı zamanda evrene de pozitif enerji gönderir. Zehirli insanlar genellikle karakterimize, dürüstlüğümüze ve ahlakımıza meydan okurlar. Sabrımızı, nezaketimizi ve bilgeliğimizi sınayabilirler. Bununla başa çıkmak için erdemli olmamız ve ilkelerimize, değerlerimize ve ideallerimize göre hareket etmemiz gerekir. Ne etik değerlerimizden ödün vermeli, ne de standartlarımızı düşürmeliyiz. Kendimizin en iyi versiyonu olmak ve iyi bir hayat yaşamak için çabalamalıyız. Seneca'nın dediği gibi, önemli olan ne kadar uzun yaşadığınız değil, ne kadar asil yaşadığınızdır. Erdemli kalmak ilkelerimize, değerlerimize ve ideallerimize sarsılmaz bir bağlılık gerektirir. Zehirli kişiler etik temelimizi aşındırmaya çalışabilir. Ancak sağlam durmak ve karakterimizi tanımlayan temel ilkelerden ödün vermemek esastır. Zorluk anlarında erdemlerimiz bize fırtınada yol gösteren ve iyi yaşanmış bir hayata olan bağlılığımızı teyit eden bir fener haline gelir. Sabır, özellikle zehirli davranışlarla sınanan bir erdemdir. Kışkırtma veya manipülasyon anlarında sabrı seçmek, tepkisel olmak yerine düşünceli bir şekilde karşılık vermemizi sağlar. Bu, içsel gücün ve dayanıklılığın bir tezahürüdür. Soğukkanlılığı korumanın kendi ahlaki metanetimizin bir kanıtı olduğunu kabul etmektir.
Nezaket, toksisite karşısında görünüşte savunmasız olsa da derin bir güç eylemidir. Nazik olmayı seçmek zayıflık anlamına gelmez. Aksine olumsuzluğu aşmak ve değer verdiğimiz ilkeleri somutlaştırmak için kasıtlı bir seçimi yansıtır. Karşılaşabileceğimiz zorluklar ne olursa olsun, dünyada olumlu dalgalar yaratmaya yönelik bir yatırımdır. Bilgelik, zehirli bireylerle ilişkilerin karmaşıklığında yol alırken, muhakeme ve stratejik seçimleri içerir. Bu, ne zaman sınır koyulacağını, ne zaman ilişkinin kesileceğini ve ne zaman anlayış gösterileceğini fark etme becerisidir. Bilgelik, eylemlerimize rehberlik ederek tepkilerimizin iyi ve anlamlı bir yaşam sürmenin kapsayıcı hedefiyle uyumlu olmasını sağlar. Kendimizin en iyi versiyonu olmak için çabalamak kolay bir yol değildir. Özellikle de toksisitenin varlığında. Bununla birlikte erdemlerimizin en parlak şekilde parladığı anlar tam da böylesi zorlu anlardır. Her etkileşim toksik bireylerin yarattığı zorlukları aşarak asil ve erdemli bir varoluşa olan bağlılığımızı yeniden teyit etmek için bir fırsat haline gelir. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu faydalı ve ilginç bulmuşsunuzdur. Umarım yeni ve değerli bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım bu teknikleri hayatınızda uygular ve kendiniz için olumlu sonuçları görürsünüz. Unutmayın, zehirli insanlar sizin düşmanınız değil, öğretmeninizdir. Size zarar vermek için değil, size meydan okumak için oradadırlar. Size acı çektirmek için değil, sizi güçlendirmek için oradadırlar. Hayatınızı mahvetmek için değil, hayatınızı zenginleştirmek için oradadırlar. Epiktetos'un dediği gibi, işin sırrı yalnızca sizi yücelten varlıkları, en iyinizi ortaya çıkaran insanlarla arkadaşlık etmektir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız ve ilginiz için gerçekten minnettarım. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeninizi belirtin ve aşağıya bir yorum bırakın. Bu konudaki düşüncelerinizi, görüşlerinizi ve deneyimlerinizi duymayı çok isterim. Hayatınızdaki zehirli insanlarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Hangi stoacı teknikleri kullanıyorsunuz veya denemek istiyorsunuz? Gelecek videolar için herhangi bir sorunuz, öneriniz veya isteğiniz var mı? Yorumlar bölümünde bana bildirin. Ayrıca henüz yapmadıysanız lütfen bu kanala abone olun ve yeni videolardan haberdar olmak için zil simgesine basın. Her hafta stoacılıkla ilgili çeşitli konularda ve daha iyi, daha anlamlı ve daha mutlu bir yaşam sürmenize nasıl yardımcı olabileceği konusunda yeni videolar yüklüyorum. Burada olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Umarım yakında tekrar görüşürüz. O zamana kadar stoacı olun, mutlu kalın ve kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.